Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3x3 küple yaptığımız bir animasyonu göstereceğim. Ama gerçek hayatta yaptık. Bu böyle bir sürü bölümü olacak. Ama böyle karışık bölümler. Neyse, ben uzatmadan videoya geçeyim. Bu çok eğlenceli oldu ve her video için uğraşıyoruz. Bu aralar çok ünlü olan bir şey varmış ya. Neymiş? Küpmüş galiba. Rübik küp galiba. Evet, Rübik küp. O küpten bana da bakmam gerekiyor. Ay sonra. Evet. Rübik küpü buldum ve şimdi aldım. Evet, geldi küpüm. Ve bu küple artık denemeler yapabilirim. O zaman denemelere geçelim. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken birkaç tane alıştırma. Mesela böyle alıştırmalar. Çözmeyi öğrenmek için ilk adımlar budur. Şimdi böyle yaparsak şöyle. Böyle çözülüyor. Ay ay düştü. Alayım alayım. Bu ne? Ama az önce şey değildi. Nasıl oldu bu? Bunu öğrenmem gerekiyor. Aa! Öğrendikten bir hafta sonra. Evet, küpü öğrendim. Şimdi bunu çözme time. Ve bunu çözünce acaba ne olacak? Bir şey olmayacak ama deneyelim bakalım. Yaptım, yaptım. Yapabiliyorum. Çok basit. Öğrendikten sonra. Evet, öğrendik arkadaşlar ya. Çok basitti. Ve uğraştırdı gerçekten. Ve muhtemelen siz bunu hızlı çekim izlediniz. Neyse. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Başka günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.